Merhaba arkadaşlar, Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde seramızı kurmuştuk. Lahana üretiyoruz burada. Arılarımız var. Tarlalara soya ekmişiz. Arılar da üretime devam ediyor. Bu bölüm hayvanlardan tavuklara yatırım yapacağız. Ama ben direkt bunu almak istiyorum. Bunun yerine daha mantıklı yani. üç yüz elli tavuk alıyor bu. otuz tavuk alıyor bu. Yapmışken yatırımının büyüğünü yapalım. O yüzden paramız yok. Gübreleme görevini yapacağız. Hangi tarla bu? Tarla altmış sekiz, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş bir, yetmiş. Oo, en büyük tarla. Hadi gidelim.
Ben burayı halledeyim arkadaşlar. Keserim burayı. Evet arkadaşlar, gübreleme görevlerini yaptım. Sonra hasat görevi vardı, onu da yaptım. Tamamlandı. Topla on beş bin, topla sekiz bin, topla. Şu an seksen yedi bin paramız var. Tavuklarımızı alalım artık. Hayvanlar, tavuklar. Bunu alacağız. Ama buna buğday lazım değil mi? Tavuklara önce yem lazım. Bunu nereye koyacağız? Yemi buradan veriyoruz. Herhalde bu tarafta çıkış kısmı. Buraya engel olacak bu sefer de. Buraya koyarsak. Nereye koyarız ki bunu? Böyle yapsak. Bunun yeri aslında burası da. Bu tarla da bizim değil işte. Ben bunu buraya koyacağım. Buraya mı koysam acaba? Hmm. Oyunu bir hızlandıralım da kanallarımız falan çıksın.
Şöyle yapalım. Kanallarımız falan büyüsün. Tavuk. Buraya satın alsak. Burası ne kadar? elli altı bin. Tarla sürmek falan çok uzun süreli bir iş. Ben hızlı şekilde milyoner çiftçi olmak istiyorum. O yüzden hayvanlara falan biraz yatırım yapmam lazım. İşlerde ne var? Bal yalama, gübreleme. Gübrelemelerin hepsini yapsak ben oraya koyacağım. Batarsak da batarız. Ama Allah'a da koydum işte. Gidip bakalım. Lan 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 geyik var. Marullarımızı yemeye gelmiş. Şimdi neresinde yanlışlık yaptık acaba? Buradan yumurtaları alacağız. Buradan yem koyacağız. Burada da tavuk girişi. Gayet güzel oldu. Bakalım tavuk kaç para? beş dolar. sekiz binimiz var. Bunlara buğday lazım. Bizim remorkumuz nerede? Buğday. Başla. Buğdayımız varmış bak. Şunu verelim. Hadi ne hantal traktörü bu da.
Tamam. Tavuklarımızı da alalım. Traktöre girmeyeceğim. Şimdi iki horoz alalım. Tamam mı? Tavukla bu tavuk arasında ne fark var? Tavuklar doğrudan satılabilecek ve fabrikalarda daha fazla. He, bu şey. Biz yavru tavuk alacağız ya. elli dolar ne? Horoz değil yavrum, tavuk alacağız. Lan ne oluyor ha? La horoza niye geçiyor bu sürekli? La kardeşim horoza geçme horoza. Bunu yazamıyor mu ya? Hep geri çık. Tamam mı? Tavuğa gel. Ama var ya, deli etme beni. Horoz ötüyor. Daha horozumuz gelmiş. Horozumuza bakalım. İki tane horozumuz yatıyor burada. Onlara tavuk da lazım. altmış tavuk satın al. Evet. Oh. Horozları istemiyorum. Horozlar senin olsun. Allah'ım traktörüne de. La traktörü değil, kapıyı açacak. Kapıyı salak oyun ya. Kapat.
Buradan birkaç ayar yapıyorduk da onu hatırlayamıyorum şu an. Neyse boş ver. Oo, tavuklarımız çoktan yumurtlamış bile. Kapıyı kapatsana. İlk kapıyı kapatalım. Hı. Kapıyı tam karşımıza almamız lazım. Bunu da kapat. Güzel. Tavuklarımız yumurtluyor. Seramız ne durumda? Seramız da güzel. Arılar. Arılar çok yavaş bal yapıyor. Şu an römorkumuz olmadığı için bunları elle götürecek. Götürelim, satalım. Biraz para yapalım. bin yedi yüz. Bir paletten bin yedi yüz alıyoruz bak. Römork ne kadar ki? otuz dokuz bin, on dokuz bin. Bu işimizi görür aslında. Bir kredi çekelim. Ama kredi nereden çekeceğimi bilmiyorum. Yani daha doğrusu hatırlayamıyorum. Yani buradan. Çok mu oldu? Bu kadar yeter ya. İndirimde bir şey var mı? Zetor var. Beş boş ver. Bunlar mod arkadaşlar. Ee, bunlar otomatik palet dolduruyor. Bunu on dokuz bine alalım.
Gidelim paletimizi alalım. Hasırı da kaçırmayalım da sonra. Oyun şimdiden zevk vermeye başladı. Daha koyunlar var, inekler var, at var. Çok şey var. Fabrikalar falan var. Çok eğlenceli. Fabrikatör olacağız. Kek yapabiliyoruz, ekmek yapabiliyoruz. Kıyafet yapabiliyoruz. Çok hani çok güzel para kazanılacak alternatifler var. Tarım yapmasan bile para kazanmak çok kolay. Yani kolay dedim, farklı alternatifleri var. Hemen traktörümüzü alalım, şuradan girelim. Römorkumuzu pardon. İnşallah bu mod, modun römorkudur. Bakalım. Tamam, modun. Bir de hı, gübre bunlar. Buğday. Bir tane daha alalım. Herkül modumuz olduğu için bunları şimdilik böyle yüklüyorum. İleride ön yükleyici falan alacağız. Onunla yapacağız. Bunlar şimdilik böyle olmak zorunda. Biraz hızlı gittiğimiz için moda ayak uyduramıyoruz. Şunları da kilitleyelim. Kar geldi. Çok bastım. Kocaman römork almışız biz de he.
Tavuklarımızın yemini iyice dolduralım. Lahanalarımızı yükleyelim. Balımızı, yumurtamızı yükleyelim. İlk satışlarımızı yapalım. O bal denemek için de. O, o ilk satış sayılmaz. Şimdi bütün malzemelerimizi yükleyelim. elli bin borcumuz var. Bakalım ne gösterecek durum. Aslında oyunu biraz A F K bıraksam. Ya da ben yan görevlerin çoğunu yaparım kayıt dışı. Oradan biraz para yapar, borcumuzu falan kapatırız. Sonra tarla. Bu, e, yaptığımız gelirlerle tarlamızı alacağız. En azından bu hayvanların ihtiyaçlarını tamamlayacak kadar bir tarlalarımız çalışsak yeter. Ya da oyundaki bütün tarlaları toplarım. Çoğunu işçiye bırakırım. Römorku bununla itebiliyorum. Oo, itebiliyorum. Lan havaya dökmeyeceksin. Römork hiç yok ya, şuna bak. Bunları burada boşaltalım. Dolu dursun hayvanlar. Hadi be. O kadar var mı bunun deposu? Batacağız ha. Nereye gitti? üç ton buğday koydum artık yeter. Hala alıyor ya, şuna bak. Şimdi gidelim. Yem yemeği biliyorsunuz ama niye yumurtlamadınız? Burada bir palet yumurta anca var. Alçak tavuklar. Şunu bir ayarlayalım.
Alıyor mu? Evet alıyor. Bunu artık elli. Balımız ne durumda? Bal da çıkmış olsa biraz çok iyi. Bunları satalım bir. Bakalım ne çıkacak. Ruhana inşallah para eder. Hadi be, ağaca mı takılıyor burada? Toplam paramıza bakmadım ya. Ne kadar alacağız acaba? on dört bin satılan ürünler. Güzel. on dört bin iyi. Bu oyuna da para çekiyor oyun. kırk iki bin. Borcu neredeyse kapatacak düzeyde paramız var. Zaten borç taksit taksit çekiliyor ya. Şimdi seramızın suyuna bakalım. Biz niye römork aldık ki? Bizim zaten arabamız vardı burada. Kapımız var. Bir kapının arkasına yüklerdik. Seranın suyuna bakalım. Ne kadar kalmış? Önümü görmüyor. Suyu bitmiş. Şunu aç. Bu üretmez ki. Bu sürekli doldursun. yedi bin gitti. Vay be.
Tavuklarımızın sağlıkları yerinde. Acaba bunun hepsini doldurmasa mıydım? Ergenliğini yüzde altmış altısını tamamlamış bunlar. altı ton tahılları var. Üretkenlik yüzde yüz. beş yüz otuz tane yumurta üretmişler. Gelin bakalım yumurtalarına. Güzel güzel. Davuk davuk. Sonraki bölüm tavuklarımızdan yapacağımız satışa bakacağız. Bakalım yumurta karlı mı? Hasat yapacağız yüksek ihtimalle soya fasulyelerimizden. Sonra serayı büyütmek istiyorum. Bir de arı, arıcılık, yani kovanlara bir tane daha eklemek istiyorum. Bir de bunun, e, dokuza dokuzluk bir modu vardı. Ona bulu-, onu bulabilirsem onu yükleyeceğim. Bunu kocaman bir şey yapacağız. Buraya bir tane daha belki bundan koyabilirim. Ya belki iki tane daha koyabilirim. Çünkü hiçbir gideri yok balın yani kendi kendine burada tarlaların kenarında üretim yapıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, e, paylaşmayı unutmayın. E, Instagram'dan, Discord'dan iletişime geçebilirsiniz. Beraber oynamak istiyorsanız, e, oradan, oralarda iletişime geçebilirsiniz. Instagram'dan desteklerinizi bekliyorum. F beş Vortex diye arattığınızda çıkıyor zaten. Yayın açıklamasında da Instagram sosyal medya bağlantılarım var. Discord sunucumuzun linki var. Oralara gelebilirsiniz. Ee, videoyu paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölüm görüşürüz.